Hani adam? Önce bunu yapsınlar, ondan sonra sesler.
Az bu tarafından çek. Çek, çek. Çek az daha. Çek az daha çek.
Oradan çek abi.
Oraya gel. Oraya.
1, 2, 3.
Yallah.
Hadi abi verin gücünüzü. 1, 2, 3.
Abi tarafa.
Hepsini buraya atarız. Onları
Çek. Çek, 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 çek.
Çek.
Basır neredesin baba, neredesin? Çek baba, çek, çek.
Çek, çek, çek.
Yallah.
Çek, çek, çek.
Atla şöyle, atla. Atla şöyle.
Orayı bu tarafa
Vuralım. Şuna birkaç tane vuralım, şuraya yanaştıralım. Yavaş yavaş. Çek, çek, çek. Az daha. Tamam. Burayı keselim.
Bugün Yukarı Durmuş mahallemizdeyiz. Meclis üyesi arkadaşımız ve muhtar kardeşimiz mahalle sakinleriyle beraber biz buraya Ceylanpınar Belediyesi ve mahalle halkıyla beraber imece usulü kültür evi yaptık. İki tane kültür evi yaptık. Bugün birinci kültür evimizin halı döşemesinde Sayın Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Kültür Sosyal İşler Daire Başkanlığımızın da işbirliğiyle buraya halı serimi yapıldı. Buraya güzel bir kültür evinin kazandırılması konusunda Ceylanpınar Belediye Başkanımız Sayın Menderes Atilla bütün talimatlarıyla burada güzel bir kültür evi yapmış bulunmaktayız. Mahalle halkına hayırlı uğurlu olsun. Bunu sadece köy cenazeler, taziyelerde değil, diğer özel günlerinde de kullanabileceği bir projeyle yaptık. Mahalle halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diğer mahallelerimizdeki taziye evlerimizin de açılışını bugünlerde Sayın Başkanım, Belediye Başkanımızın önderliğinde yapacağız. Mahalle halkına hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanması temennisiyle Teşekkür ediyorum.
Burada yapılan taziye evler, kültür evleri için Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla'ya ve köy halkına, köy halkı adına kendilerine teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi'ye de teşekkürlerimizi sunarız. Saygılarımla teşekkür ederim.
Dondurma soba.